Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Ömer bin Hattab radıyallahu teala anh kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul innemel a'malu bin niyyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Kıymetli arkadaşlar, epey bir zaman oldu. Hadis-i şerif sizlere rivayet edemedim, okuyamadım. Ee, Mekke-i Mükerreme'de biraz vakit buldum inşallah. Bundan sonra okumaya çalışacağım inşallah. Allah'ımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadis-i şeriflerinden hepimizi istifadeye muvaffak eylesin. Rabbimiz amelle hepimizi e, nimetlendirsin. Bu hadis-i şerifler okunsun, anlatılsın, dinlensin ve amel edilsin diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunları femi saadetlerinden e, buyurdular. Dolayısıyla o, dinlemek lazım, okumak lazım, gayret etmek lazım. Allah hepimizi muvaffak eylesin. Amin. Ömer bin Hattab radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edilen bir hadis-i şerif Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan işittiğini söylüyor ve şöyle söylediğini buyuruyor Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Ne buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? İnnemel a'malu, ancak ameller bin niyyati, niyetler iledir diyor. Yani ameller niyetlere bağlıdır. Kişinin amelinin sevabı ve kişinin amelinin e, karşılığı elbette niyetine göre olacaktır. Onun için arkadaşlar niyetleri tavsiye etmeli. Niyetleri iyi tutmalı. E, en ufak bir şeyde bile Allah'ın rızasını gözetmeye gayret etmeli. Hani e, yapmamız gereken bazı vazifeler var. E, yapmamız gereken bazı e, teklif edilmiş, mükellef kılınmış olduğumuz işler var. Çoluk çocuğun nafakası konusunda, ne bileyim e, devletimize karşı, milletimize karşı, komşuya karşı, anne babaya karşı bu yaptıklarımız hani vazifemiz olsa dahi Allah'ın rızasını gözeterek, yani o niyetle yapar isek e, yapmış olduğumuz amelden dolayı kazanacağımız o mükafat kat be kat ne yapacaktır? Artacaktır. Mevlamızı, Zülcelal Hazretlerimizi memnun edecektir. Onun için bir insan bir şey yaparken Allah'ın rızasını gözetir ise e, elbette <clears throat> o yapmış olduğu iş e, diyelim ki e, iyiye çıkmadı ise bile Allah'ın rızasını gözettiği için e, ne yapar? Ondan mükafat alır. Şöyle düşünelim. Yani eskiden tabii daha uygundu bu misal ama yine de misal vermekte e, doğru buluyorum. Yani misal verilebilir. Mesela e, bir yere bir insan bir taş koysa, o taşı şu niyetle koysa, dese ki bir kimsenin sırtındaki yükünün ağırlığından yorulacak olsa da bu taşın üzerine otursa veyahut da yükünü oraya bıraksa, ondan sonra da o yüküyle beraber kalkması kolay olsa diye bir taş koysa bundan ne yapar? Elbette sevap alır. Bir kimse de e, bu taşı niye buraya koydular? E, bu taşa gelir birisi işte takılır veyahut da işte birisinin geçişine engel olur diye o taşı kaldırsa, e, niyeti Allah rızası için, yani insanların menfaatine olduğu için o kimse de ne yapar? Elbette e, o niyetinden dolayı sevap alır. Yani ikisi de, birisi taşı koyuyor, sevap alıyor. Diğeri taşı kaldırıyor, yine sevap alıyor. Yani ameller niyetlere göre e, değerlendiriliyor arkadaşlar. E, fakat yaptığımız iş ne olmasın? E, asla ve kata e, şeriat-ı garranın yasaklamış olduğu bir iş olmasın. Yeter ki böyle olsun. O zaman e, niyetlerimizden kazanmış oluruz. Yani bir insan günah olan bir şeyi niyetim güzeldir, niyetim iyidir, Allah rızası içindir diye yapsa bundan sevap alır mı? Almaz. Günah alır. Yani günah olan bir şey yapması neticesinde sevap beklemesi zaten caiz olmaz. Yani mubah olan işlerde e, ne yapmalıdır? Elbette niyeti Allah rızası için tutmalıdır. E, buna göre e, hareket etmelidir. Ve innema, hadis-i şerifin devamında Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ve innema likulli imri'in, muhakkak her bir kimse için vardır. Ma ol bir şey ki neva, niyet ettiği şey vardır. Yani niyet ettiği şeyin sevabı vardır diyor. Femen, her kim öylesi, tafsil ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kânet hicretuhu, onun muhacirliği, e, hicreti ilallahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulüne ise, o zaman ne olur onun hicreti? Fehicretuhu, onun hicreti ilallahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulüne olmuş olur. Yani Allah'a ve Resulüne hicret etmiş kimsenin alacağı sevabı ve mükafatı almış olur diyor. Ve men kânet, her kim olur ise hicretuhu, onun hicreti ila dünya, dünya için olsa, dünya menfaati celbetmek maksadıyla hicret edecek olsa, yusibuha, ona isabet eder. Yani e, dünyalık almış olur. Ev veyahut da imratin, bir kadının nikahlamak maksadıyla hicret edecek olsa, bir yerden bir yere gidecek olsa, yenkihuha, onu nikahlamış olur. Yani fe hicretuhu ila ma hacera ileyh, e, neye hicret etmiş ise onun hicreti ona göre olur. Yani hicretinin e, mükafatı, karşılığı diyelim, e, e, hicretinin niyetine göre olmuş olur diyor aleyhissalatu vesselam. Onun için her işte Allah'ın rızasını gözetmeli. E, Rabbimizin e, mükafatına nail olmak için bu, bu konuya dikkat etmelidir arkadaşlar.
Bir ekmek dahi evimize götürürken Rabbim bana bunu teklif etti, yani mükellef kıldı, ailemi geçindirmeyi bana farz kıldı ama ben bunu Rabbimin rızası için yapıyorum. Bu ekmeği de onun için alıyorum. Bir elma alacak olsa, bir ne bileyim çocuğuna bir şeker alacak olsa, bu niyeti gözeterek yaparsa yapacağı amelden dolayı alacağı sevap katlanacaktır. Allah-u Teala e, niyetlerimizi tasfiye etmeyi, güzel tutmayı ve Rabbimizin rızayı şerifini e, umarak bütün işlerimizi helal ve caiz olan ve uygun olan işlerimizi Rabbimizin rızayı şerifi için yapmayı hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinizi Mekke-i Mükerreme'den selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.